Sanırım Ruhi sonunda halletti.
Ne oldu? Döneceğim demiştim.
Bela?
Mahir, git ve uyu hadi.
Yani demek Ruhi hala onu öldürmedi.
Vikrant. Vikrant, biliyorum sinirlisin. Ama önce annem geldi, sonra da babam. Yani ondan sonra da elime fırsat geçmedi.
Sorun yok Bela.
O ne demek?
Şu demek Ruhi, artık her şeyi anlıyorum ben. Ve çok istiyorsan sana da açıklayayım. Bu geceye kadar senin onu öldürebileceğine inanarak çok büyük bir hata etmişim. Bunu yapmak için elinde çok fırsat vardı. Ama yapmadın sen. Mabette onu öldüreceksin sandım ama orada da onu öldürmedin. Sonra kukla yakılırken o kalabalıkta ve hengamede kimsenin ruhu duymadan onu öldürürsün demiştim ama yine öldürmedin Ruhi.
Evet Vikrant, çünkü...
Lafımı bitirmedim Ruhi. Artık şundan şüpheleniyorum Ruhi.
Şüphe mi? Neden şüpheleniyorsun?
Her şeyi biliyorum Ruhi.
Gerçeği gerçekten biliyor mu acaba?
Ben artık her şeyi biliyorum. Bu zamana kadarki bütün şüphelerim doğrulandı çünkü.
Açık konuş Vikrant, lafı dolandırmayı kes artık lütfen.
Gerçek şu ki sen Mahir'i öldüremeyeceksin.
Düşündüğün gibi değil Vikrant.
Ruhi, senden şikayetçi değilim. Sadece bunu dile getiriyorum. Mahir'i öldüremiyorsan bunun bir sebebi olmalı. Aşk bir sebep olamaz. Mahir senin gözünün önünde anneni öldürdü. Buna rağmen intikam alamıyorsun sen. Yani başka bir sebeple olmak zorunda ve bu sebeple kendini bu evin gelini olarak görmen. Bu aileye bağlı hissediyorsun. Ben senin kalbini biliyorum. Onlara acıyor olmalısın. Seni anlıyorum ama merak etme. Ben buradayım işte. Senin yapamadığın işi ben yapacağım. Bu zamana kadar beklemem zaten bir hataydı Ruhi.
Hiçbir şey yapmayacaksın Vikrant. Mahir düşmanım, yaptıkları için kimsenin yardımı olmadan onu öldüreceğim. Eğer bir şeyler yapmak istiyorsan bana zaman ver. Onu ben öldüreceğim ve sen hiçbir şey yapmayacaksın.
Neden bu kadar endişelendin? Onu öldürmeyeceğim. Ama Ruhi, hayatını alt üst edeceğim.
Ne demek istiyorsun sen?
Sana demek istediğim olanları izle ve gör. Her şey planladığımız gibi olacak. Sen git ve biraz dinlen. Hı? Merak etme. Gerisini senin yerine ben halledeceğim. Hadi.
Sanırım yeni bir plan yapmak zorundayım. Peşimde biri var. Sorun ne Mahir? Evin içinde bile beni on kez arıyorsun. Sürekli peşimde mi olacaksın? Hayır. Ne zaman istersem o zaman geleceğim. Başımı şişirme de kapat telefonu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.